Burası 510'du şu anlar. Şimdi Mesnevi 28. Yanlış yaptım. Öyle bir hüzün ile niyaz ve dua eder ki kainat bile heyecana gelir. Demek ki Allah hüzünü neye veriyormuş? Neye veriyormuş? Öyle bir hüzün ile niyaz ve dua eder ki kainat bile heyecana gelir. Tamam. Az kaldı, bitiriyorum. Çünkü şimdi nereden okuyacağım? İşaret edeceğiz 70. Ve keza ve ala semihim kelimesiyle küfür sebebiyle kulağa ait pek büyük bir nimeti kaybettiklerine işaret edilmiştir. Hatta kulaktaki zar nuru iman ile ışıklandığı zaman kainattan gelen manevi nidaları işitir, lisan haliyle yapılan zikirleri, tesbihatları fehmeder. Hatta o nuru iman sayesinde rüzgarların terennümatını, bulutların naralarını, denizlerin dalgalarının namatını ve hakeza yağmur, kuş vesaire gibi her nevden Rabbani kelimeleri ve ulvi tesbihatı işitir. Sanki kainat ilahi bir musiki dairesidir. Türlü türlü avazlarla, çeşit çeşit terennümatla kalplere hüzünleri, bak kalplere hüzünleri ve Rabbani aşıkları intiba ettirmekle. Demek ki ruhani hüzün bu. Kalplere hüzünleri ve Rabbani aşkları intiba ettirmekle kalpleri, ruhları nurani alemlere götürür. Pek garip misali levaları göstermekle o ruhları ve kalpleri lezzetlere, zevklere gark eder. Bu da hüznün vasatı. Onun için koydum buraya. Yukarıdakiler ifrat tefritti. Yer yer vasata girdik. Bak bunlar ne yaparmış? Kalplere hüzünleri ve Rabbani aşkları intiba ettirmekle kalpleri, ruhları nurani alemlere götürür. Pek garip misali levaları göstermekle o ruhları ve kalpleri lezzetlere, zevklere gark eder. Fakat o kulak küfür ile tıkandığı zaman o leziz manevi yüksek saflarda mahrum kalır ve o lezzetleri iras eden avazlar matem seslerine inkılap eder. Kalpte o ulvi hüzünler yerine ahbabın fıktanı ile ebedi yetimlikler, Malik'in ademiyle nihayetsiz vahşetler ve sonsuz gurbetler hasıl olur. Bu sıra binaendir ki şeriatça bazı saflar helal, bazıları da haram kılınmıştır. Evet, ulvi hüzünleri, Rabbani aşkları iras eden sesler helaldir. Yetimane hüzünleri, nefsani şehvetı tahrik eden sesler haramdır. Şeriatın tayin etmediği kısım ise senin ruhuna, vicdanına yaptığı tesire göre hüküm alır. Evet, burada bitirdim.
O yetimhane hüzün isyana götürmezse de mi günah olur?
Bu yetimhane götürürsen, yetim ne yapar? Ümitsizliğe götürür seni.
Ah ulan ah, yaktın beni, pişirdin. Yetim, kimsesiz. Ne yapar? Ümitsizliğe atar. Ümitsizlik de nedir? Kur'an'da geçiyor. Allah'tan ancak kafirler ümidini keser. Müslüman ümit kesmez. Ama bu ve ala semi ebsarihim. Yok öyle miydi? Ve ala semihim. Yani kulağa söylüyor. Basar yok. Ve ala semihim. Eğer Kur'an'a şey yaparsan Kur'an bu onlar da şöyle olur işte. Sanki ne diyor? Bu kainat ilahi bir musiki dairesidir. Ve ala semihim. Kulağı Allah yolunda kullanırsan sanki kainat ilahi musiki dairesi, orkestra, müzik orkestrası, türlü türlü avazları, çeşit çeşit terennumatları, kalplere hüzünleri, Rabbani aşkları intiba ettirmekte. Mesela o kuşların cıvıldaşması, suları çak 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 çak. Öyle dağların sesi, hemhemeleri ooo veya böyle. Hele çınar ağacının böyle yaprakların böyle kalplere hüzünleri ama nasıl? Rabbani aşkları. Mesela yaprak şık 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 yapıyor. Ne yapıyor biliyor musun? Aşık olmuş ağaca kopmak istemiyor. Ama rüzgarda seni seviyorum diyor, koparmak istiyor. Ben seni seviyorum diyor. Hayır diyor. Ben diyor bu eşimdir diyor. Ben bununla koparmam. Hayır diyor. Ben seni çok seviyorum diyor. Rüzgarda kopar. Ona direnmenin adıdır o ses. Başkası gelir. Hayır diyor. Ağaç onu bırakmıyor diyor. Aslında o yaprak kuş rüzgara binip gitmek istiyor. Onunla evlenmek istiyor. O ağaç bırakmıyor. O yaprak diyor ağlamasıdır diyor. Niye beni bırakmıyorsun? Ben rüzgarla evleneceğim diyor. İşte bunlar kalpleri hüzünleri ve Rabbani aşkları intiba ettirmekle kalpleri, ruhları nurani alemlere götürür. Pek garip misali levhaları göstermekle o ruhları ve kalpleri lezzetlere, zevklere gark eder. Ama yukarıdan bir saatten beri okuduk. Eleme bak, buna bak. Peki çok uzattım. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Siz de helal edin abi.
Estağfurullah, helal olsun. Peki Allah istifade etmeyi, ettirmeyi nasip eylesin. Cenab-ı Hak 3 aylarımızı da mübarek eylesin. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.